Selda'dan Doğal Lezzetler mutfağıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere öyle güzel bir börek yaptım ki maya yok, maden suyu yok, kabartma tozu yok. Bir bardak yoğurt, bir bardak suyla gerçekten harika bir börek. Dilerseniz bu tarifi nasıl yapmışım, buyurun beraber izleyelim. Değerli bacılarım, kardeşlerim, bugün o kadar güzel bir börek tarifiyle geldim ki sizlere. Dilerseniz hemen tarifimize başlayalım. Şöyle bir su bardağı yoğurdumuz, bir su bardağı suyumuz, şöyle bir tatlı kaşığı tuzumuz. Hemen iyice, bu börekte maya yok, kabartma tozu yok, maden suyu yok. Sadece üç malzeme ile bir bardak yoğurt varsa evde hemen bu böreği yapın. Az malzemeli, gerçekten harika bir lezzet. Ölçülerini açıklama kısmına detaylı bir şekilde yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Burada dört su bardağı unumuz var. Su bardağı ölçülerim iki yüz milimlik. Hamurumu üç dört dakika yoğurdum. dört su bardağı unumuzu ilave ettim. Kıvamı bu şekilde olacak. Çok sert bir hamur olmayacak kesinlikle. Sertlikle yumuşaklık arasında bir kıvamda olacak. Hemen üzerini kapatıyorum. on beş dakika dinlendireceğim hamurumu. on beş dakika böreğimizin hamurunu dinlendirdim. Hemen burada yüz elli gram tereyağım var. Tereyağımı erittim. Ilımaya bıraktım. Hemen hamurumuzu tezgahımıza alalım. Hafifçe bir un serpelim. Yapması gerçekten çok kolay bu böreği. Bir çırpıda bir tepsi böreğimiz hazır. Yapın. Dilerseniz buzdolabına kaldırın. Buzluğa kaldırın. Dilerseniz normal serin bir yere kaldırın. Ertesi gün pişirin. Hiçbir şey olmuyor. Ne kabartma tozu var, Ne maden suyu var ne de maya var kesinlikle. Şöyle merdane ile altına üstüne un serperek inceltebildiğimiz kadar inceltelim. Hamurumuz yumuşak bir hamur olduğu için gerçekten çok güzel açılıyor. Birinci püf noktası ununuzun kesinlikle kaliteli olması gerekiyor. Birinci sınıf baklavalık böreklik un olması gerekiyor. İkincisi e, hamurunuzun kıvamını çok güzel ayarlamanız gerekiyor ve uzun süre yoğurmanız gerekiyor. Eğer uzun süre yoğurmazsanız aynı sonucu alamazsınız. Yoğurmak çok önemli. Bu şekilde bu kadar yeterli. Şöyle dikdörtgen bir şekil aldırabilirseniz daha iyi olur. Hemen şöyle tereyağımızı, sadece tereyağı kullanmak zorundayız. Sıvı yağ kullanmayalım. Margarin de kullanabilirsiniz. Evinizde hangisi varsa e, donan bir yağ olması gerekiyor. Kesinlikle sıvı yağ kullanmayın bu börekte. Dilerseniz tereyağı, dilerseniz margarin kullanabilirsiniz. Hemen tereyağımızı üzerine sürdükten sonra kesme aparatımızla şöyle eşit parçalara ölçelim. Şöyle beş tane bezemiz olacak. beş bezeye beş parçaya kestikten sonra bu şekilde rulo haline getiriyoruz. Gerçekten yapımı çok kolay. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlere kolay tarifler vermeye çalışıyorum. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin desteği benim için çok önemli. Kanalımın büyümesi için, emeğimin boşa gitmemesi için sizlerden destek bekliyorum.
Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hemen şöyle kapatıyoruz. Üzerlerine bastırıyoruz. Şöyle genişçe bir tepsi alıyoruz. beş tane bezemizi şöyle üzerine kapağı kapatıyorum. Poşet de kapatabilirsiniz üzerine. Bir yarım saat dinlendirmeye bırakıyoruz. Böreğimizin hamuru yarım saat dinlendirdim. O arada şöyle iç harcımı hazırladım. Peynirli, maydanozlu iç harcım var. Bugün böreğimi peynirli yapacağım. Hemen hafifçe unumu serpiyorum. Şöyle bezelerimizi açmaya başlıyorum. Katları belirgin. Gerçekten böreğimiz çok güzel olacak. Şöyle biraz büyütünceye kadar merdane ile açıyorum. Sonrasında oklavayla açacağım. Değerli takipçilerim, beş tane yufkamızı bir çırpıda açıldı. Böyle oklavamızla bu şekilde yapın. Oklavaya sarın. Çok hafif elinizi üzerinde gezdirin. Sonra şöyle yufkamızı açın. Saat yönünde sürekli çevirin. Eğer ki bu şekilde oklavayı bastırırsanız kat aralıkları yapışır. Pişerken de açılmaz. Yufkalarımızın arası bu şekilde. Yumuşak hamurlarda kullanabildiğiniz kadar az un kullanmaya çalışın.
Kesinlikle yırtılma olmaz. Bakın görüyorsunuz. Un kullanmadığım için hafifçe yapıştı ama asla yırtılma olmuyor kesinlikle. Şöyle. Hemen tepsimize yerleştirelim. Şöyle kenara alalım. Bir çırpıda bir tepsi börek, mayasız, kabartma tozu olmadan, maden suyu olmadan bir tepsi böreğimiz hazır. Tepsimin ölçüsü yirmi beş otuz santimlik bir tepsi. Şöyle hemen yağlıyorum. Tepsimi yağladıktan sonra şöyle ilk yufkamı kenarları dışa taşacak şekilde seriyorum tepsime. Hemen tekrardan ölçüsünü ben açıklama kısmına birebir ne kullandığımı yazdım. Oradan bakabilirsiniz. Hemen şöyle hazırlamış olduğum peynirli maydanozlu iç harcımdan şöyle seriyorum. Her katını kesinlikle yağlıyoruz ve her katına iç harcı kullanıyoruz. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlere evde yapabileceğiniz kolay, lezzetli videolar çekmeye çalışıyorum. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, küçük de olsa bir yorum atmayı benden esirgemeyin. Sizlerin desteği benim için gerçekten çok önemli. Sizlerin önerileri, yorumları gerçekten benim için çok önemli. on beş yirmi dakikalık bir videoya gerçekten iki buçuk üç saatimi veriyorum. Hakkım varsa sizlere helal olsun. Siz de bana hakkınızı helal edin. Gerçekten çok emek veriyorum. Emeğimin boşa gitmemesi için, kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için sizlerden destek bekliyorum. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tüm katlarına aynı işlemi uygulayacağım. Geldik böreğimizin son katına. Şöyle iç harcımız.
Hepsini kullanıyorum iç harcımın. Hemen son yufkamızı da bu şekilde üzerine ekliyorum. Bu şekilde kırış, şöyle yufkayı kırıştırırken eşit bir şekilde kırıştırın ki pişerken eşit kalınlık olsun ve güzel pişsin. Hemen şöyle kenarlarını şöyle şekil veriyorum. Bu şekilde kenarları, iç harcımız dışarıya taşmıyor. Görüntüsü de güzel oluyor. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlere farklı, evde yapabileceğiniz farklı videolar yapmaya çalışıyorum. Çok da yapımı kolay. Şöyle içe doğru kıvırırsanız pile gibi bakın bu şekilde. Hemen üzerinin yağını da sürelim. Böreğimizi yüz seksen dereceye önceden ısıttığımız sıcak fırınımıza göndereceğim. Üzerini bolca yağlayalım. Bu şekilde yapıp buzdolabına kaldırabilirsiniz. Dilerseniz sahura, dilerseniz iftara, dilediğiniz zaman pişirebilirsiniz. Şimdi hemen yüz seksen dereceye önceden ısıttığım sıcak fırına alt üst ayarda, fanlı ayarda yüz seksen derecede böreğimizi pişiriyoruz. Değerli bacılarım, kardeşlerim, şöyle görüyorsunuz. Maya kullanmadan böreğimizin nasıl kabardığını görüyorsunuz. Hemen sizlerle beraber doku testini yapalım. Kesinlikle denenmesi gereken bir börek. Kat aralıklarını tekrardan sizlere göstereceğim. Maya yok, kabartma tozu yok, maden suyu yok. Kesinlikle bir bardak yoğurt, bir bardak suyla gerçekten harika bir börek. Şöyle görüyorsunuz, yumuşacık. Asla hamurlaşma yok. Bakın.
Kat aralıklarına bakar mısınız? Yumuşacık, kesinlikle muhteşem bir tarif. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, küçük de olsa bir yorum atmayı benden esirgemeyin. Sizlerin desteği benim için gerçekten çok önemli. Emeğimin boşa gitmemesi için, kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için sizlerden destek bekliyorum. Diğer sayfalarımdan da beni takip ederseniz gerçekten çok sevinirim. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.